Saygıdeğer Türk milleti, sevgili Tuzlalılar. Bugünkü gündemimizde hepimizi derinden yaralayan, çocuklarımıza yönelik üzücü olaylardan bahsetmek istiyoruz. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız ve gençlerimiz, ailelerinin büyük emek ve fedakarlıklarıyla büyütülmekteyken, maalesef zaman zaman kamuoyuna yansıyan elim olaylara kurban gitmekte, sosyal medyadaki görüntülerde ise toplum vicdanını yaralayan kayıtsız tavırlar üzüntümüzü daha da arttırmaktadır. Evladını kaybetmiş yüreği yanan ailelerimiz meydanlarda ve sosyal medyada adalet talebini dile getirmekte, yaşadıkları acının benzerini başka ailelerin yaşamaması için güçlü bir hukuk düzeni istemektedirler. Bu noktada suça sürüklenmiş çocuk kavramı üzerinden değerlendirilen bazı durumlarda bireylerin kolaylıkla şiddet araçlarına ulaşabilmesi sorgulanmalıdır. Çocuklarımızın yaşam hakkını elinden alan eylemlerin hangi yaş grubunda olursa olsun en adil şekilde yargılanması kanaatindeyiz. Türkiye bir hukuk devletidir. Adaletin yaş farkı gözetmeksizin herkese eşit şekilde uygulanması kamu güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. Bu konuda gerekli düzenlemelerin hayata geçirilmesi, benzer acıların tekrar yaşanmaması için de elzemdir. Ayrıca çocuklarımızın ve gençlerimizin güven içerisinde büyüyebilmeleri için bireysel silahlanmaya karşı önlemlerin bir an evvel alınması da büyük önem arz etmektedir. Bizler adaletin sağlanması ve geleceğimiz olan evlatlarımızın huzur içinde yaşamaları için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Zafer Partisi Tuzla İlçe Başkanlığı adına bildirimizdir.